Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen Sosyal Demokrat Parti Kongresi'ne katıldı. SPD olarak bilinen Sosyal Demokrat Parti'nin City Cube adlı konferans merkezinde düzenlediği bu önemli toplantıya çok sayıda yabancı konuk ve siyasi lider katıldı. CHP Genel Başkanı Özel, kongre salonuna girişinde ilgiyle karşılandı ve salonda bulunanlar tarafından uzun süre alkışlandı. Özel, kongre sırasında birçok siyasi isimle tokalaştı ve kısa sohbetler gerçekleştirdi. Bu buluşmalar, Türkiye ile Almanya arasında sosyal demokrat bağların sürdürülmesi açısından dikkat çekici bulundu. Kongreye, Almanya'nın eski Başbakanı Olaf Scholz da katıldı. Özgür Özel, burada ayrıca Friedrich Ebert Vakfı Başkanı olan Martin Schulz ile de özel bir görüşme yaptı. İkili, iki partinin ortak değerleri ve demokratik işbirliği konularında fikir alışverişinde bulundu. Görüşme sonrasında hatıra fotoğrafı da çekildi. SPD Kongresi, 29 Haziran tarihinde sona erdi. Etkinlik boyunca Avrupa'daki sosyal demokrat hareketlerin güncel sorunları, demokratik değerlerin korunması ve uluslararası işbirliği konuları masaya yatırılacak. CHP liderinin bu kongreye katılımı, parti adına uluslararası alanda önemli bir diplomatik temas olarak değerlendirildi.